iki numaralı Dişi Kartal'ın, onun dışından da sekiz numaralı Tankurt'un uğraşlarını izliyorum. Son iki yüze doğru geliyoruz. Farkı yaklaşık beş boya kadar çıkarttı. dokuz numaralı Turbo güzel aksiyonlarla geliyor. Dıştan on iki numaralı Dişi Kartal'ın, hemen bariyercimden on numaralı Ay Hatun'un ataklarını izliyorum. Çok uzak fark yaptı dokuz numaralı Turbo. Birinciliğe koşuyor. İçeriden on numaralı Ay Hatun ikinciliğe girdi ve koşuyor. dokuz numaralı Turbo kazanıyor. on numaralı Ay Hatun ikinci. Onun ekürüsü bir numaralı Balaberk üçüncü. on iki numaralı Dişi Kartal'da dördüncü oldu. Evet. beş at boyu kadar lider üç numaralı Turbo son üç yüzü önde geçti. bir numaralı Hitit ikincilikte, iki buçuk üç boy kadar geride dört numaralı Saçan'ın var. Bu tayında iki boy kadar gerisinde dışta beş numaralı Yaz var. İçinde iki numaralı Picasso Yıldızı var. Son yüz metre geçirdi. Çok uzak fark yaptı üç numaralı Turbo. Koşuyu domine etti ve son yüzde çok uzak farklı liderliğini koruyor. üç numaralı Turbo ve birinciliğe kolay uzandı bu tay. bir numaralı Hitit ikinci oldu. dört numaralı Saçan'ım üçüncü olurken beş numaralı Yazbahar da tabelanın sonunda yer buldu. üç numaralı Turbo Ahmet Çelik'le kazandı.
Takipçisi dış kulvardan bir numaralı Burak Tay'ın, aralardan beş numaralı Bucak Ağa'nın çabalarını izliyorum. Son dört yüz geçildikten sonra koşunun liderliği Turbo'da. Dış kulvardan iki numaralı Bedran geldi. Şimdi ondan farkı bir buçuk boya kadar indirdi. Yine de iç kulvardaki dört numaralı Turbo koşunun liderliğini koruyor ancak iki numaralı Bedran ona ciddi rakip olmak üzere. Son iki yüzden sonra fark yine de bir buçuk boy kadar dört numaralı Turbo lehine. Sonlarda farkı tekrar açmaya başladı dört numaralı Turbo. İkincilikte iki numaralı Bedran rahat. Son yüz elli geçildikten sonra uzak farklı önde olan dört numaralı Turbo yarış hayatının üçüncü startında birincilikle tamamlarken iki numaralı Bedran ikinci. Son ataklarıyla beş numaralı Bucak Ağa üçüncü.
Bir numaralı Turbo'nun gayretlerini görüyorum. Koşunun son dört yüz metresine doğru en iç kulvardan gelen bir numaralı Turbo liderliği aldı. Dışarıdaki Bedran da ikinciliğe sokulup öndeki Turbo'yu geçen koşusunda yakalamaya çalıştığı gibi gene yakalama çabası veriyor. Koşuda son iki yüz metreye doğru çok kolay tempoda bir numaralı Turbo üç boy kadar. iki numaralı Bedran ikincilikte bariyer dibinden Yalçıner'in de hiç olmazsa Turbo'nun ardında ikincilik için gayretleri var. Ancak son elli metrede de yine de önde ve farkı daha da açıyor bir numaralı Turbo. Halis Karataş'ta start aldı. Dördüncü koşuyu da birincilikle tamamlıyor bir numaralı Turbo. Dört numaralı Yalçıner ikinci oldu. İki numaralı Bedran üçüncü. Beş numaralı Alayel'de dördüncü oldu koşuyu bir
iki numaralı Burak Tay'ın atakları var son dört yüze doğru. İç kulvardaki beş numaralı Turbo liderliğini koruyor. Fark bir buçuk boy. Orta kulvardan iki numaralı Burak Tay'ın, gerilerden altı numaralı Yalçıner'le birlikte bir numaralı Bedran'ın sprinti var. Son üç yüz metre geçildi. üç boy kadar beş numaralı Turbo lider. Orta kulvardan iki numaralı Burak Tay'ın, dışarıdan bir numaralı Bedran'ın Gerilerden dört numaralı Sarıkentli'nin en dış kulvardan yedi numaralı Yertan'ın atakları olsa da dört boy kadar beş numaralı Turbo koşunun lideri. Orta kulvarda bir numaralı Bedran şimdi ikinciliğe sokuldu. Son metreler beş numaralı Turbo beşte beş yapıyor. Halis Karataş da kazanıyor. İkincilik için kritik bir foto var. dört numaralı Sarıkent'in bir numaralı Bedran ve yedi numaralı Yertan birlikte fotoya girdiler. Günün altıncı koşusu olan Kazım Karabekir koşusunu beş numaralı Turbo Halis Karataş'ta kazanıyor.
Bu metrelerde virajı bariyer dibinden beş altı boy kadar üç numaralı Turbo önde döndü. Nazlı Gelin ikinciliğe kadar sokuldu. iki boy kadar geride altı numaralı Savdal, bir numaralı Burak Tay. Onun hemen bir boy kadar gerisinde de dört numaralı Tümöz Bey var. Son iki yüz geçirdiğinde farkı çok uzak yaptı üç numaralı Turbo. Birincilik serisini sürdürecek gibi gözüküyor. Yaklaşık yüz metre kadar önde, son metreleri lider geçiyor üç numaralı Turbo ve koşuyu kolay kazandı. beş numaralı Nazlı Gelin ikinciliği Alantay, bir numaralı Burak da üçüncü olurken altı numaralı Savdal ve dört numaralı Tümöz Bey tabelanın son sırası için birlikte fotoladılar. Evet sayın yarışseverler, üç numaralı Turbo Profesör Selahattin Batu koşusunu Halis Karataş'ta kazandı.
Ve Turbo da kulvarındaki yerini aldı. Taylar start hakem emrine girdi. Start verildi ve Çanakkale Zaferi koşusu başladı. İyi bir çıkışla iç kulvardan gelen Bagatur liderliği almıştı dışına. sekiz numaralı Turbo geliyor ve liderliği alıp farkı iki buçuk boya kadar çıkartıyor. bir numaralı Bagatur ikincilikte, orta kulvarda iki numaralı Bedran üçüncü. Yaz Bahar hemen içinde beş numaralı Darbe sırasıyla son dört yüz metreye girilmek üzere. sekiz numaralı Turbo üç boy kadar koşun lideri, dış kulvarda iki numaralı Bedran içeride. altı numaralı Sarı Kentli orta kulvardan gelen beş yedi numaralı Taybar aradaki farkı azaltmaya çalışıyor. Son iki yüz metreye doğru üç boyluk farklı liderliğini sekiz numaralı Turbo koruyor dış kulvardan. Şimdi yedi numaralı, evet on numaralı Yaz Bahar'ın atakları son iki yüz metreye girdikten sonra sekiz numaralı Turbo önde. Dış kulvardan on numaralı Yaz Bahar atak yapıyor. Turbo bir buçuk boy kadar önde dış kulvardan Yaz Bahar geliyor ama sekiz numaralı Turbo Çanakkale Zaferi koşusunu kazanıyor. on numaralı Yaz Bahar ikinci, dokuz numaralı Nazlı Gelin üçüncü, iki numaralı Bedran dördüncü oldu. Çanakkale Zaferi koşusunu Sayın Erdin Düzarat'ın sekiz numaralı Turbo isimli tayı Halis Karataş'la kazandı.
İçindeki yerini aldı. Beyaz bayrak kalktı. Start verildi ve Satvet koşusu başladı. dört numaralı Göbelli Onat iki boy kadar, bir numaralı Aslan Amca da üç boy kadar kaybetti start çıkışında. Süratli isim sekiz numaralı Turbo öne düştü. Aradaki farkı iki buçuk üç boya kadar çıkardı. bin iki yüz rakiplerinin önünde geçti. İkincilikte beş numaralı Heves, üçüncülüğe altı numaralı Kratan girmeye çalışıyor. Dördüncülükte bariyer dibinde üç numaralı Burak Tay. Onların da bir buçuk boy kadar gerisinde on bir numaralı Yol Bilen. Hemen onun dışına gelmeye çalışan isim on numaralı Watermelon. Ondan iki boy kadar gerilerinde yedi numaralı tosuna doğru geldi Turbo. iki buçuk boy farklı liderliğini koruyor. Gerilerden üç numaralı Burak Tay'ın gayretleri var. İç kulvardan Heves'le birlikte orta kulvardan altı numaralı Kıratan'ın son dört yüz geçildikten sonra da Turbo koşunun lideri. Farkı tekrar iki buçuk boya kadar çıkarmaya çalışıyor. En iç kulvardan da on bir numaralı Yol Bilen atak yapıp aradaki farkı kapatmaya çalışıyor. iki yüz geçildiğinde de fotoya en yakın isim sekiz numaralı Turbo. Aradaki farkı tekrar dört boya, şimdi beş boya kadar çıkardı geride rakiplerini. İkincilik mücadelesiyle baş başa bıraktı sekiz numaralı Turbo ve günün yedinci koşusunu, Satvet koşusunu sekiz numaralı Turbo kazanıyor. üç numaralı Burak da ikinci, on bir numaralı Yol Bilen üçüncü, yedi numaralı Tsunami dördüncü oldu. İzmir'de de sekiz numaralı Turbo birincilikler serisine devam etti ve Yalçın'a karşı da kazandı.
Box içinde hazır. Beyaz bayrak kalktı. Start verildi ve altmış dokuzuncu Hatay koşusu başladı. Taylar için toplu sayılabilecek bir çıkış oldu. Orta kulvardan on numaralı Turbo liderliği aldı. Farkı bir buçuk boya kadar çıkartıyor. iki numaralı Bedran ikinciliğe sokuldu. Bu tayın bir buçuk boya kadar gerisinde bariyer dibine yakın beş numaralı Leopard üçüncülükte. Hemen dışında on bir numaralı Yamaner bunların dışına doğru. Son dört yüz metreye doğru bu farklı önde gelir orta kulvarda. iki numaralı Bedran ikincilikte, gerilerden dokuz numaralı Taybars'ın. üç numaralı Boz Yiğit'in de atakları var en dış kulvarda da. sekiz numaralı Sarı Kentlim kaldı. Son dört yüz metre geçildi. on numaralı Turbo beş boy kadar koşunun lideri. İç kulvarda iki numaralı Bedran ikincilikte, gerilerden üç numaralı Boz Yiğit'in de atakları var. Son iki yüz metreye doğru uzak fark yaptı on numaralı Turbo. Hatay koşusunda zafere doğru koşuyor. Dış kulvardan gelen üç numaralı Boz Yiğit'le diğer rakiplerin yanından ikinciliğe kadar sokuldu. Son yüz metrede çok uzak fark yapan on numaralı Turbo dokuzda dokuz yaparak altmış dokuzuncu Hatay koşusunu Halis Karataş'ta kazanıyor.
Taylar start hakeminin emrine girdiler. Start verildi ve açık Akbatur koşusu başladı. altı numaralı, altı numaralı Turbo'nun koşudaki liderliği devam ediyor. Fark beş boy. Son viraj dönüldü. İkincilikte bu metrelerde iki numaralı Hızlı Tay var. Üçüncülükteki isim Tümöz Bey, dış kulvardan da Hayatım atak yapmaya başlıyor. Son dört yüz geçildi. Koşunun liderliği altı numaralı Turbo'da. Uzak farklı liderliğini son iki yüze doğru taşıyor Turbo. iki numaralı Hızlı Tay ikincilikte. Dış kulvardan on numaralı Hayatım ikincilik için atak yapıyor. Son iki yüz geçildi. Turbo koşunun lideri, uzak farklı Turbo'nun liderliği devam ediyor. Koşunun son metrelerinde altı numaralı Turbo birincilik serisine bir yenisini daha ekliyor ve açık Akbatur koşusunu altı numaralı Turbo kazanıyor. iki numaralı Hızlı Tay ikinci, on numaralı Hayatım üçüncü, dört numaralı Rasimcan ve bir numaralı Darbe arasında.
Turbo'da starttaki yerini aldı. Taylar start hakemine girdiler. Start verildi ve koşu başladı değerli yarışseverler. sekiz numaralı Özbey Star ve bir numaralı Darbe bir boy startta kalırken ilk metreler geçildikten sonra iki numaralı Demir Pençe ve dış kulvardan gelen altı numaralı Turbo arasında liderlik mücadelesi başladı ve bin iki yüz metre start yeri geçilirken orta kulvardan gelen altı numaralı Turbo farkı iki boya kadar çıkarttı. İkincilikte iki numaralı Demir Pençe'yi izliyorum. Üçüncülükte üç numaralı Gattesine doğru Turbo farkı giderek açıyor. İkinciliğe beş numaralı Taypar sokuldu. Gerilerden Son Alp'in de sprinti var. Uzak farkla altı numaralı Turbo önde ve koşuyu da altı numaralı Turbo Halis Karataş'la kazanıyor. beş numaralı Taybars ikinci, son hatayla dört numaralı Sonalp üçüncü, bir numaralı Darbe ise koşuyu dördüncü olarak tamamladı. Evet sevgili yarışseverler.